Merhaba meraklı minikler. Şimdi sizinle evimizin bölümlerini öğrenip hangi eşyalar olduğuna göz atacağız. Burası bir mutfak. Hadi mutfaktaki eşyalara birlikte örnek verelim. Buzdolabı, bulaşık makinesi, ocak fırın, mikser. Burası bir oturma odası. Şimdi de oturma odasında neler olur bakalım. Koltuk, televizyon, yemek masası, duvar saati. Burası da bir banyo. Bakalım banyoda neler olur. Çamaşır makinesi, klozet, küvet, lavabo. Burası da bir yatak odası. Peki yatak odasında neler var? Yatak, gardırop, komodin, ayna. Sevgili meraklı minikler, evimizin bölümlerini öğrendik. Siz de evinizin bölümlerini inceleyip bilmediğiniz eşyaları büyüklerinize sorabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.